Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün pancarlı kırmızı kek yapacağız. Biz değişik kekler yapıyoruz.
Yok, onları değil, onları değil. Önce yumurtayla şeker çırpıyoruz.
Arkadaşlar ilk önce şu güzel kıvama bakın.
Hı hı. Dur kızım, öyle değil. Şimdi limon suyunu pancara dök.
Çekirdekli çekirdekli.
Süzeceğim onları ben. Sonra bunu iyice karıştır. Onu da karıştır. Hı. Bunu iyice çırp. Arkadaşlar üç beş dakika çırparsanız iyi olur. Mikserde de olurdu ama biz şimdilik böyle yaptık. Sonra bunu süzerek suyunu kullanacağız. Mikserden geçirdiğimiz kırmızı pancarı, un, e, sıvı yağ, biz fındık yağı kullanıyoruz.
Artık bunu dökebilir miyim?
O en son, en son. Hadi sen bunu karıştıracaksın. iki buçuk su bardağı yaklaşık un alıyor. Vanilinle kabartma tozu. Haydi bakalım şimdi pancarı dök.
Arkadaşlar dayanamadım. Bir de pancar yedim. Ama çok güzel. Aynı üstüne şeker dökülmüş gibi. Yani deneyin.
Haydi bakalım.
Hmm, çok güzel. Yeni pancarlar dökünce böyle oldu. Bu sefer kırmızı. Aa anne, kiraz ve vişne gibi oldu.
Hı hı.
Kar yağdı, bembeyaz oldu.
Kar yağdı.
Karıştıralım. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kekimiz pişti. Mis gibi oldu. Harika koktu. Şimdi üstüne çilekle yerleştireceğim.
Sen kes de ondan sonra. Kek çok sıcak, onları koyma. Kek çok sıcak, onlar pişiverir. Sen bir dilim bir kes.
He. Aa çok güzel.
Hı. Elif de o arada duş aldı.
Az önce duş aldım arkadaşlar.
Hı, öbür elinle de tutsana.
Of, çok güzel bir dilim.
Hala sıcak, o yüzden parçalanıyor. Evet, ye bakalım yanaş.
Evet, kestim arkadaşlar ve çok güzel kestim. Şöyle çileğinden.
Keki gösterelim birazcık. Pancar taneleri.
Bakalım nasıl jüri oluyoruz burada.
<laughs>
Hmm.